Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda yağma nasıl yapılır, geliştirmeler nasıl olmalı, bir yağma için hani en iyi ordumuz nasıl olmalı, hangi askerleri koymalıyız veya nasıl bir yol çizmeliyiz, bunları anlatacağım. Çok fazla kişi sordu. Şimdi öncelikle askerleriniz kesinlikle taşıyıcı T2 olmalı. Ve geliştirmeleriniz Pro'da, bakın burada taşıyıcıyı fullemeniz gerekiyor. Diğer bir yer taşıyıcı karıncaya girip burada göbek depolama, bunu fullleyeceksiniz. Ve ışık paketi, bu da hızlı yağma yapmak için. Diğer bir şey nerede? Bölge geliştirme. Burada bölge geliştirmede yine aynı şekilde ışık paketi hızlı yağma yapmak için ve taşıyıcı. Kesinlikle bunları yapmalısınız. Hani bunları yapmazsanız taşıma kapasiteniz çok az olur ve hiçbir işe yaramaz. Diğer seçenek orduyu nasıl kurmalı? Ordunuzun varsa turuncularınızın 6. skill'i açılmalı. Yani şu şekilde göstereyim. Şu 6. skill'iniz kesinlikle orduya koyduğunuzda açık olacak ki çok fazla ordu koyabilirsiniz. Benim turuncum yok diyorsunuz mesela. O zaman ne yapacaksınız? Mor. Morun 6. skill'ini açacaksınız bunu. 2 tane kabuk koyacaksınız. Şimdilik 6. skill'ini açın. Morla devam edin. Yani yine de yağmanız güzel olur. Diğer bir seçenek T2'yi koyacaksınız. Kesinlikle T2 koymanız gerekiyor. Böceğinizin seviyesi ne kadar yüksekse o kadar hızlı yağma yaparsınız. Bakın benim 3 ordumun da 6. skill'i açık. Bu farm ittifakın, farmın şeyi. İttifakın değil de benim farm hesabım. Bakın taşıma 17,5 milyon. Hani bu gayet güzel bir rakamdır. Bunda çok güzel yağma yapılır. Diğer bir şey, yağma yaparken her zaman burada akıncıyı seçmeniz gerekiyor. Akıncı olduğunuz zaman daha fazla yağma gelir. Daha fazla hem daha hızlı gidersiniz, hem daha hızlı yağma yaparsınız, hem de daha fazla RSI alırsınız, yani kaynak. Başka ne var? Nasıl yapıldığını göstereceğim. Başka yağma yapmadan önce yapmamız gereken başka bir şey var mı diye bakıyorum. Başka bir şey yok. Bunları yaptıktan sonra gerisi kolay. Şimdi ilk yapmamız gereken rastgele ışınlanma kullanacağız. Rastgele ışınlanmayı kullanın.
Bakın geldi şimdi. Haritayı şu şekilde büyütün. Ha, diğer bir şey, 20 seviyeyi kesinlikle hesabınız geçmemesi gerekiyor ve bu yağma ölü hesap yağması. Yani ölü hesap olan hesaplara saldırmanız için. Normal hesaplara saldırırsanız ordu koyarlarsa ölür askerleriniz. Onu söyleyeyim. Bizim şu anki server'a göre yağma diyorum. Bu şekilde tarayacaksınız. Mesela şu çıktı direkt. Direkt gözle deyin. Bu şekilde tarayın. Ben önce böyle bir 30 fite kadar tarıyorum. Çıktığı kadar. 120 fite kadar ben bu şekilde, bakın bu da geldi. Buna da hemen gözcü yolluyorum. Bu şekilde gözcü yollayın. <coughs> Bakalım başka var mı? 120 fiti bu şekilde tarayacaksınız. Tek tek gözcü yollayacaksınız. Bu kimmiş? Buna da gözcü yolla. Hemen gözcü yolladık. Bakın ne varmış mesela. Nemli ile kum. Ordusuna bakıyoruz. Ordusunda bakın hiçbir şey yok. Eğer bu ordusunda 10K'dan fazla asker olursa ordunuzu saldırırken, bu neredeydi hemen bakalım bir. Saldırırken ordunuzun başına şöyle yüksek asker koyarsanız askerleriniz ölmez. Sadece ordusu varken. Bunda hiç ordu yoktu. Full T2'yi koydum. Direkt gönderdim. Bir ordunuzu böyle. Ondan sonra gözcü devam. Bu şekilde devam edeceksiniz. 120 fite kadar bakın. Kaynağı olanlara hemen saldırın. 15 seviye kadar saldırırsanız çok iyi kaynak alırsınız. 15 seviye. 15 seviyeden az olursa eğer 20 seviyeyseniz yani 5 seviye fark olur. 19'sanız 14'e kadar. 18'seniz 13'e kadar. O yüzden 20'yi geçmeyin diyoruz. 20 gayet güzel yağma yapmak için. Bu şekilde yağmanızı yapın. Bir bakalım bir saldırı gelmiş mi? Tabii ben şu an bu ordu koymuş. <laughs> Burada patladık. Yani bu şekilde de oldu <laughs> olabiliyor. Tam video çekerken patladık. Çok güzel bir patlama hikayesi oldu gerçekten. Normalde o kadar yağma yaptım. Hiç askerlerim ölmezdi. İlk defa askerlerim öldü ve <laughs> video çekerken. Yani oynayan bir oyuncuya denk geldik. Gözcüde hiç askerleri gözükmüyordu. Çok garip. Allah Allah.
Yani askerleri de yok aslında. Ama 54.000 askerim öldü. Ben de anlayamadım bunu. Neden bu oldu bu? Zehirli mantarı 18 bile olsa fark etmez. Yani beceri öldürmeleri kullanmış. Garip bir şekilde. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Ben bu videoyu yine de paylaşacağım. Hani bu şekilde isterseniz zehirli mantarını kontrol edersiniz ama zehirli mantar öyle olduğu zaman hani kesinlikle böyle bir vuruş yapmaması gerekiyordu. Mesela bu 12. İlk defa böyle bir şey gördüm. Garip bir şekilde. Bu şekilde yağma yaparsanız hani gayet iyi bir yağma yapacaksınız. Tabii bunu mazur görün. İlk defa ben de böyle bir şey olduğunu gördüm. Çok garip, 54.000 askerim öldü yani. Hiç yaşanmadı bu şekilde. <laughs> Ya bu şekilde yağma yaparsanız çok iyi yağma yapacaksınız. Yani bu 54K'yı hiç öneme almayın. Normalde bu şekilde olmaz. Bug mu oldu anlamadım ama bug olmuş olabilir. Anlatacaklarım bu kadar. Hani bu şekilde çok iyi yağma yapabilirsiniz. Başka yapabileceğiniz bir şey yok zaten yağma ile alakalı. Çok basit bir konu aslında. Bilmeyenler için gösterdim. Teşekkür ederim herkese. İyi geceler, iyi akşamlar.